Merhaba, ben Profesör Doktor Ufuk Özkaya, Memorial Bahçelievler Hastanesi Ortopedi ve Travmatoloji bölümünde çalışmaktayım. Ben ve beraber çalıştığımız ekip özellikle artroplasti konusunda, özellikle de robotik artroplasti konusunda çok geniş bir tecrübeye sahibiz. Kalça protezleri, diz protezleri e, dünyadaki belki de en iyi robotik cerrahi e, proteziyle birlikte, elemanıyla beraber hastanemizde son derece başarılı ameliyatlar yapılmakta. Özellikle iddialı olduğumuz, çok sıklıkla yaptığımız vakalar komplike vakalar, komplike travma vakaları. Pediatrik ortopedinin akla gelebilecek her türlü cerrahisi gene çok geniş tecrübeli bir ekip tarafından hastanemizde başarıyla uygulanmakta. Tümör cerrahisinde hatırı sayılır bir tecrübemiz var. Elimizden geldiğince hastalarımıza hem onkoloji hem radyoterapi ekibimizle birlikte başarılı bir hizmet sunabilmekteyiz. Onun haricinde spor cerrahisi, özellikle menisküs cerrahisi, ön çapraz bağ cerrahisi veya kıkırdak hastalıklarında gene hastanemizde teknolojinin getirdiği tüm imkanlarla hem tanı hem tedavi yöntemindeki tüm teknolojik imkanlarla son derece başarılı cerrahi hizmetler verilmekte.